Surre geleneğinin ne zaman başladığı tespit edilmese de Abbasi halifeliği döneminden itibaren Mekke ve Medine'ye gönderilen hediyeleri simgeler. Osmanlı döneminde bu uygulamanın devam ettiği bilinse de Yavuz Sultan Selim'in kutsal toprakları fethetmesiyle bu uygulama düzene koyulmuş ve Surre Alayı denilen bir kervan her sene düzenli olarak Harameyn-i Şerif'e yollanmıştır. Surre Alayı'na yürüyen şehir de diyebiliriz. Çünkü alay o kadar büyük bir kervana sahipti ki adeta çöktüğü yere şehir kurabilirdi. Halka dağıtmak için paralar ve birçok hediyeler gönderilirdi. Bununla beraber bölgede bir şeye ihtiyaç var ise o kervanla beraber gönderilirdi. Bilinen son alay bin dokuz yüz on altı Şerif Hüseyin isyanından önceki sene olan bin dokuz yüz on beş senesidir. Bir sonraki sene gönderilen Surre Alayı isyan sebebiyle Medine'ye kadar ulaşabilmiş ve Mekke'ye gidememiştir. bin dokuz yüz on yedi ve bin dokuz yüz on sekiz yıllarındaki Surre alayları ise yalnızca Şam'a kadar gidebilmiştir.